Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere ilkbaharda bitkilerimizi coşturmak için en doğal, en kaliteli sıvı gübre nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Ama bugün gübre çeşitlerine girmeyeceğim. Bugün sadece gübremizi doğal ve güzel bir şekilde hazırlamak için nasıl bir yöntem uygulamalıyız onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu sıvı gübre oluşumları genellikle havasız ortamda gerçekleşir. Yani oksijenin olmadığı ortamlarda gerçekleşir. Bu şekilde hava almayan kaplar kullanırız. Ben daha önceki yıllarda bu düzeneğin ağzını sıkı sıkı kapatıp hava almasını engelliyordum. Ancak bu da içeride aşırı derecede gaz birikmesine sebep oluyordu ve açarken patlama sorunu yaşatıyordu. Şimdi hava kilidi yöntemi uygulayarak hava almasını engelleyeceğiz ve gaz birikmesinin de önüne geçeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bize ilk önce bir hortum lazım olacak. Bir büyük şişe gübre ortamı için, bir de gazın tahliye edilmesi için küçük bir şişe ve ortamın karanlık olması gerektiği için de siyah bir poşet gerek olacak arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Her iki kapağa da birer delik açacağım arkadaşlar. Bu hortumun sığacağı büyüklükte bir delik açacağım. Bu kapaklara delikleri istediğiniz şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Delici bir cisimle delebilirsiniz, bıçakla kesebilirsiniz. Ama ben şu şekilde kalem havyayla, ısıtma yöntemiyle uygun büyüklükte bir delik açacağım. Deliği çok bol yapmamaya dikkat edin. Çünkü etrafını silikonla da kapatacağız. Kapatma işlemimiz zor olmasın. Şimdi de diğer kapağa delik açacağız. Bu biraz bol olabilir. Çünkü bunda herhangi bir kapatma işlemi yapmayacağız. Ve havanın daha rahat çıkması için şuralara da küçük küçük delikler açacağız. Ve böylece delik açma işlemini tamamlamış olduk. Şimdi bu hortumumuz bu delikten sığıyor mu? Ona bir bakalım. Evet, sığdı. Tam sığması gerekiyor arkadaşlar. Çok bol olursa etrafını kapatmamız zorlaşacak. Şimdi de etrafını kapatmak için sıcak silikon uygulayacağız. Şu şekilde sıfıra yakın çekeceğiz borunun ucunu ve kenarını silikon tabancasıyla sıcak silikonla dolduracağız. Ve arka tarafa geçmeden önce bu tarafın tamamen soğumasını ve donmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ön tarafa uyguladığımız silikon tamamen soğudu ve dondu. Şimdi dış yüzeyine silikon uygulayacağız ve hava çıkışını tamamen engellemiş olacağız. Şimdi de bu yüzdeki silikonun tamamen soğumasını ve donmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her iki taraftaki silikonun da soğumasını ve donmasını sağladık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar diğer iki şişemizi getiriyoruz ve kapağı takıyoruz. Sonra arkadaşlar diğer şişenin en az yarısına kadar olacak şekilde ölçümümüzü yapıyoruz ve hortumun fazla kısmını kesiyoruz. Şimdi diğer şişemizin kapağını takıyoruz ve açtığımız büyük delikten hortumun ucunu hortum kırılmayacak şekilde aşağı doğru sarkıtıyoruz. Ve arkadaşlar bu iki düzenekte su dolu olacağı için biraz dengede durması kolaylaşacak. Ama ben şöyle bir yöntem yapmak istiyorum. Şişeler birbirine yakın olsun ve ayrılmasınlar ya da devrilmesinler. Ve arkadaşlar iki düzeneği birbirine bağlamış olduk. Şimdi hangi sıvı gübreyi yapmak istiyorsak bu büyük kaba onu dolduracağız. Örneğin çiftlik gübresi olabilir. Yanmamış keçi, koyun ya da büyükbaş gübresini en az 3'te 2'lik seviyeye kadar dolduruyorsunuz. Ve tam kapak hizasına kadar da üzerini suyla tamamlıyorsunuz. Sonra bu şişeyi de tamamen suyla dolduruyorsunuz. Ve burada biriken gaz bu borudan gelip burada suyu fokurdatacak ve şu deliklerden çıkacak. Ve böylece bu düzeneğin içine kesinlikle hava girmeyecek. Yani hava kilidi yapmış olacağız arkadaşlar.
Magnezyum için ilkbaharda semizotu gübresi yapabilirsiniz. Azot için ısırgan gübresi yapabilirsiniz. Ve zengin içerikli bir gübre yapmak istiyorsanız güvercin gübresi yapabilirsiniz. Bu şekilde temin edeceğiniz her türlü materyali oksijensiz ortamda fermentasyon sürecine bırakıp olgunlaşmasını sağlayıp tamamen kokuşma bittikten sonra, gaz çıkışı bittikten sonra bu oluşan gübreyi süzüp 1'e 10, 1'e 20 gibi seyrelterek bitkilerinize güvenle uygulayabilirsiniz. Bu düzeneğin daha iyi çalışması için de bu düzeneği şöyle siyah poşetin içine koyuyorsunuz ve ağzını kapatıyorsunuz. Böylece ortamın ışık almasını engelliyorsunuz. Hava almasını zaten hava kilidiyle engelledik ve gerçekten güzel bir çalışma ortamı oluşturduk bakteriler için. İnanılmaz güzel bir gübre elde etmiş olacağız. Ne zamana kadar? Gaz çıkışı bitinceye, koku bitinceye kadar bu süreç devam edecek arkadaşlar. Ve şimdi benim bahçemde tavşan kümesinden aldığım gübrelerle yaptığım ve yine bahçemden topladığım ısırganlarla yaptığım düzeneyi yakından bir görelim. Burada hem ısırgan gübresi hem de tavşan gübresini bu şekilde karanlık bir ortamda gelişmeye bıraktım. Bakın görüyorsunuz. Su hizası tam kapağın hizasına kadar. Yani şu bölgede bir hava boşluğu bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hortumun diğer ucu da bu tarafta ve küçük deliklerden de o gaz çıkışı rahatlıkla sağlanacak ve bu ortamda gaz birikmeyecek, hem de bu ortama hava girmeyecek. Burada da bahçemde bol bol yetişen ısırganlardan bir ısırgan gübresi düzeni oluşturdum. Dediğim gibi arkadaşlar, gaz çıkışı bitinceye kadar ve koku oluşumu bitinceye kadar bu düzenek bu şekilde nispeten sıcak ve karanlık ortamda bekletildiğinde gerçekten çok güzel sonuç verecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava kilidi düzeneğini oluşturduk ve ilkbaharda bitkilerimizin coşması için şimdiden kendi doğal organik sıvı gübrelerimizi oluşturmaya ve olgunlaştırmaya başladık arkadaşlar. Dediğim gibi püf noktalara dikkat ederseniz gerçekten doğal, gerçekten işe yarayan, bitkilerinizi coşturan bitki menşeli, hayvan menşeli gübreler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.